Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Suriyeliler için flash destek planı. Değerli izleyenler, Türkiye Suriye'de güvenli bölge oluştururken Suriyeli sığınmacıların dönüşü için bazı önemli adımlar atmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin terörden temizlediği güvenli bölgelere dönmek isteyen Suriyelilere taşımaları için nakliye, barınma ve insani yardım desteği verilecek. Bölgede kurulan sanayi bölgelerinde 50 bin kişiye iş hazır. Çiftçilere gübre ve tohum dağıtıldı. Türkiye'nin Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı Harekatı'yla terörden temizlediği güvenli bölgeye Suriyelilerin dönüşü sürüyor. Daha önce nüfusu 1.3 milyon olan bölgede güvenliğin sağlanmasıyla geri dönen Suriyelilerle birlikte nüfus 2 milyon 74 bin 706 bine ulaştı. Türkiye'ye sığınan 500 bin Suriyeli de güvenli bölgeye dönüş yaptı. Suriyelilerin güvenli bölgeye gönüllü dönüşü için de çalışma yürütülüyor. Sığınmacılarla öncelikle mülakat ve görüşmeler yapılarak geri dönmek isteyenlere yardım ediliyor. Taşınmaları için nakliye desteği sağlanırken Suriye tarafından da barınma ve insani yardım desteği veriliyor. İşte Türkiye'nin Suriye'de terörden temizlenen bölgede yaptığı çalışmalar. Mahalli meclisler kuruldu, güvenlik ve yargı teşkilatları oluşturuldu. 12.042 güvenlik birimi personeline mesleki eğitim verildi. 2945 milli danışman danışmanlık hizmeti veriyor. Adli iletişim sisteminde test aşamasına geçildi. Kent güvenlik ve yönetimi sistemi Afrin, Cinderes, Rasulayn, Azez, Elbap ve Tel Abyad'da kurulurken Azez ve Elbap'ta iyileştirme geliştirme çalışmaları yürütülüyor. 8 kamu hastanesi, 106 sağlık merkezi, 33 özel hastane, 42 acil sağlık hizmeti istasyonu, 10 mobil sağlık aracı, 76 ambulans bölge halkının hizmetine sunuldu. Bir kamu hastanesinin yapımına devam ediliyor. Yaklaşık 50 bin kişiye iş imkanı sağlandı. Çiftçilere gübre ve tohum desteği verildi. Yeni gümrük kapıları açılırken mevcut olan kapılarsa modernize edilerek tüm ticari geçişler açıldı. Bugüne kadar 132 kilometre asfalt yol yapımı, 73.614 ton asfalt yama, 813.096 metrekare kilit taşı ve 253.848 metre bordür taşı yapımı gibi altyapı iyileştirme çalışmaları yapıldı. Yerleşim yeri problemlerinin çözümü için 51.860 konut inşa edildi. 44.853 aile bu konutlara yerleştirildi. Projelendirilen 63.167 konutun inşa çalışmaları da devam ediyor. 26'sı yeni yapılan, 827'si onarılarak faaliyete geçirilenlerle birlikte toplam 1429 okulda 349.762 Suriyeli çocuk eğitim öğretimine devam ediyor. Ayrıca 48 okul binasının yapımına devam edilirken bölge halkının meslek edinmesine yönelik kurslar da açıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler alanında ise 10 sosyal hizmet merkezi, 3 aile destek merkezi ve 7 kreş sosyal market hizmet veriyor. Çatışma ortamından etkilenen çocuklar ve yetimler için yetim ve kültür merkezleri açılırken, çocuklara bu merkezlerde çeşitli sanat ve spor dallarında eğitimler veriliyor. Güvenli bölgede onarılan, inşa edilen 5 stadyum, 10 gençlik merkezi, 2 spor salonu ve 14 futbol sahası Suriyelilerin kullanımına açıldı. Ayrıca güvenli bölgede 243 yeni cami yapılırken 529 cami de onarılarak ibadete açıldı. 129 caminin yapımına devam ediliyor.
Çatışmalardan kaçarak Türkiye'ye geçmek isteyen Suriyelilerin kendi ülkelerinde barınmaları için çalışmalar yürütüldü. Bu amaçla İdlib bölgesinde 21.675, Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde 167 kamp alanında 72.738, Fırat Kalkanı bölgesinde 108, kamp alanında 276.473 ve sınır hattı güvenlik bölgesinde 290.000 kişi barınıyor.